Doktorun biri yeni bir muayenehane açar. Kapıya yazar. Muayene ücreti 5000 TL. İyileştiremediğimiz hastaya 5 mislini geri veriyoruz diye. Ücret pahalı ama doktor gerçekten iyi doktor. Her gelen hasta iyileşip gidiyor. Doktorun ünü her geçen gün artıyor. Neyse bunu duyan Kayserili'nin biri uyanık doktora gider. İyileşemeyecek ve 5 misli parayı geri alacak ya. Kapıyı çalar. Doktor, ağzımın hiç tadı yok. Öyle kötüyüm ki hiçbir şeyin tadını alamıyorum der. Doktor adama şöyle bir bakar. Hemşireye seslenir. Hemşire hanım der, 7 numaralı kutuyu getirir misin der. Hemşire adama uzatır kutuyu. Adam içinden bir kaşık yer. Hemen geri tükürür. Ama bu pok. Doktor sakin bir şekilde evet iyileştiniz, tad alıyorsunuz artık der. Adam parayı öder ve sinirlenir, dellenir gider. Aradan birkaç ay geçer. Büyük bir hırsla yeniden dayanır doktorun kapısına. Doktor bey, bende hafıza kaybı başladı, her şeyi unutuyorum der. Doktor adama şöyle bir bakar. Hemşireye döner. Kızım der, 7 numaralı kutuyu getirir misin? Adam hemen itiraz eder. Ama o kutuda bok var. Doğru, çok doğru. Bakın hafızanız yerine geldi der. <laughs> Adam ağlamaklı, hırsla öder parayı, çıkar dışarı. Kurulur da kurulur, intikam alacak ya. Plan kurar. Neyse birkaç ay sonra adam yine gelir. Doktor, bende iktidarsızlık başladı. Durumum kötü, hiçbir şey yapamıyorum der. Doktor adamı şöyle gözüyle bir inceleyip, hemşire hanım der, 7 numaralı kutuyu getirir misiniz diye seslenince adam tüm hırsıyla bağırmaya başlar. Sokacağım ulan 7 numaralı <laughs> kutunuza. <laughs>